Arkadaşlar merhaba. Bu videoda kazananları belirlemiştik. Oyuna girenlere elmas hilesi yapıyorum. Videomuza hoş geldiniz. Şu an oyunumuz Brawl Stars'a giren hiç kimse yok. Girenlere elmas hilesi yapacağım. Bizim kulüpten. Elmas hilesi. Kim girer? Arkadaşlar ben de düşündüm. Çağırayım dedim. Gelsin yani.
Yeah, that'll teach you.
Gelenlere elmas hilesi yapıyorum. Hadi artık gel. Abi niye hiç kimse gelmiyor? Elmas hilesi yapacağım diyorum. Gel ne gelen var ne giden. Abi ne gelen var ne giden. Arkadaşlar ne gelen var ne giden. Şimdi savaşa gidiyor. Abi şu ödüllerimizi oynayalım, ondan sonra gelenlere Abi, abi bir de çiftle gideyim ya. Ha çiftle
Have much fear, Mortis is here.
öldürün.
I am a creature of the night. I am a creature of the night.
Abi şöyle gelelim.
Have much fear, Mortis is here. I am a creature of the night. Have much fear, Mortis is here.
Abi şöyle hemen öleceğim. Mortis görmesi kolay.
Mortis the mortal.
Bakalım oyuna giren var mı? Böylesine geçil, geçtim. Aha biri girmiş. Tomar yedi yüz elli üç. Bu kıdemli üye olan mı? Kıdemli üye olan.
I'll wing it. Literally.
Hemen selam yazayım. Selam yazayım. Arkadaşlar bir şey yazıyor. Ne yazacak acaba arkadaşlar? Selam abi yazdı. Şöyle elmas ister misin yazalım hemen. Abi evet is tamam istiyormuş. iki bin taş. Abi bir şey yazıyor. Abi ben şu elmasını gönderip geleceğim. Hemen iki dakika arkadaşlar. Ben burada biraz bekleyin. Ben yan telefondan yapıyorum. Gönderiyorum. Şöyle. Tomar yedi yüz elli üç yazdım. Gelsin. Hemen gel yaptım. Elmas geldi mi?
Another day, another demon. Whatever.
Al, al, alacak mı gerçekten? Alıyor şu an herhalde. Almış. Herhalde arkadaşlar. Almış mı acaba? Dur bakayım. Almış arkadaşlar. Hatta kostümünü bile almış. Dur bakayım, Sandy'yi seçsin. Yani Sandy de vallahi almış arkadaşlar. Yalan değil gördüğünüz gibi. Gelmiş o zaman. Yani yeni. Abi yeni bol takım. Hemen yazayım.
Can I smite you from here?
Yazıyor bir şey. Yazdı. Abi izledim, o oyuncak kostüm gelecek.
Abi şimdi hı, ne yapsam? O yazsın mı? Yazıyor bir şey. Abi çok teşekkür ediyorum herhalde. Ne demek? Abi vallahi verdik elmasını, şey de yaptık. Abi başka Brawl Stars'a girenlere elmas hilesi yapacağım. Arkadaşlar başkaları girsin diye bekliyorum. Hala Toma yedi yüz elli üç. Evet, elmasını aldığı için çok mutlu oldu. Abi bakalım başka bir gelecek mi? Yeni. Ama gelmiş de be. Rahatsız etmesi açık. Ben abi dur açsın be. Abi açmasını bekliyorum. İki dakika. Abi rahatsız.
Ha, açtı mı? Açmış. Davet etti. Gelir mi ki? Kabul etti. <laughs> Abi elmas. Bakalım ne yazacak? dokuz ne yapsak ki? Adam bir şey yazıyor kutuda. Ne diyor abi? dokuz yüz elli taş artı Brawl Pass. Aa, Brawl Pass diyor. Hemen diyelim biz de. Brawl bir şey yazar mı acaba?
Bir şey yazıyor. Ne diyor? Tamam. dokuz yüz elli taş artı on bin altın. Tamam, ben dokuz yüz elli taşı gönderiyorum arkadaşlar yan telefondan. Ben on bin altını gönderiyorum. Ben şuraya geldim yazalım. Geldim dedi. Yazıyor. Ne? Anlamadım. Anlamadım. Bir şey yazıyor. Ne abi yazıyor. Yazıyor hala arkadaşlar. Ne diyor? Abi Crow'la saf gümüş kostümü almış. Bakalım gösterecek mi? A- Abi vallahi almış.
Don't mess with my crew.
Yani gitmiş elmaslar. Abi gelmiş. Abi bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi bay bay.